Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın finali ağlatacak. Ekranların reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'nın final sahnesi ifşa oldu. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı dizide öyle bir final sahnesi bizleri bekliyor ki izlediğiniz anda adeta şok olacaksınız. Ferit ve Seyran karakterini ön plana çıkacağı final bölümü izleyenleri gözyaşlarını tutamayacaklar. Yalı Çapkını'nın ifşa olan final sahnesini birkaç saat sonra sizler için aktaracağım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Yine güzel spoiler bilgilerimiz olacak arkadaşlar. Birkaç saat sonra bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.